Ramazan boyunca her gün saat 20.30'da Ada TV'de Bir Akıllı Bir Deli. Akıllı tabii ki Müslüm Baba, deli ben. Öyle bir programımız var. Onun da şimdi birkaç şarkısını çekeceğiz. Hem sizi o programa ilave yapıp ve güzel bir program sizlere süslü olarak vereceğiz efendim. Alkışlarınızla baba, Müslüm Baba. Alkışlayalım bakalım hep beraber. Ha? Evet. Alkış, alkış. Ada TV'de her gün 20.30'da.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim sağ olun güzel alkışlarınıza. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar, hoş geldiniz. Hepinizi derin sevgilerimizle, saygılarımızla selamlıyoruz. Var olun, sağ olun efendim. Evet, bize Ada TV Müzik Eğlence adı altında bir program yapıyoruz sevgili Yunus'la. Tesadüf böyle. Yani bu güzellikle buluşmak varmış. Sevgili Cumhurbaşkanım, sizlerle tanışmak varmış. Şeref duyduk efendim sizlerle tanışmaktan son derece mutluyuz. Sevgili dostlar, sizlerle de son derece mutluyuz. Öyleyse bir iki şarkı okuyalım diyorum.
Okuyalım, hadi bakalım.
Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek günah yasak, biz babadan böyle gördük. Başımız dik, alnımız ak, yaşamı hep böyle sürdük. Haram yemek günah yasak, biz babadan öyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz babadan böyle gördük. Bilmeyiz hiç yalan, Dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük. Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz babadan böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük. Biz babadan böyle gördük. Gel var. Sağ taraf. Sevgi kaynar yüreğimiz, bükülmez hiç dileğimiz. Kardeşliktir dileğimiz, biz babadan böyle gördük. Sevgi kaynar yüreğimiz, bükülmez hiç bileğimiz. Kardeşliktir dileğimiz, biz babadan
böyle gördük.
Böyle Böyle gördük.
Hep beraber.
Biz babadan böyle gördük. Bilmeyiz hiç yalan dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan,
Biz babadan böyle gördük.
Hiç yalan dolan, böyle yaşar insan olan. Onur olsun bizden kalan, biz babadan böyle gördük, böyle gördük,
Böyle gördük. Biz babadan böyle gördük. Böyle gördük, böyle gördük.
Biz babadan böyle gördük.
Vay vay vay. Seroş.
Sevda yüklü kervan senin kapından geçer, aşk şarabı içerler, senin derdine düşer. Aşk şarabı içenler senin derdine düşer.
Ben garip yatan bülbül derdim onda. Bu garip yatan bülbül derdim onda. Aşkın söyletir beni veya ben. Aşkın söyletir beni veya ben. Aşkın söyletir beni.
Dam da dam da dam. Vay vay zalim zalim, parası parlayı, vay vay zalim zalim. Oğlanların yanında vay vay zalim zalim. Oğlanların yanında vay vay zalim. Ah ettikçe inleye vay vay zalim zalim. Ah ettikçe inleye vay vay zalim zalim. Dağların yanında vay vay zalim. Dağların yanında. Vay vay zalim.
Vay vay zalim zalim, sabah geldin odama. Vay vay zalim zalim, sabah geldin odama. Vay vay zalim zalim, hakikatlı yani sen. Vay vay zalim zalim, hakikatlı yani sen. Vay vay zalim zalim, sen git söyle babana.
Vay vay zalim zalim.
Git söyle babana.
Vay vay zalim zalim.